Arkadaşlar merhaba. Bugün ikili saç örgüsü tekniğini göstermek istiyorum. Başlayalım. Modeli öreceğimiz yere kadar öreyim öncelikle. Modelin başındaki ilk ilmeği ters örüyoruz. Sonra 8 tane düz örüyoruz. 8 ilmek düz ördükten sonra bir ilmek ters örüyoruz. Yani ters başladık, ters bitirdik arkadaşlar. Araya 5 ilmek boşluk koydum. Siz bunu daha küçük de yapabilirsiniz. 3 ilmek de yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. İkinci modelim yine ilk ilmek ters, sonra 8 ilmek düz. Evet, bu aslında bizim neredeyse milli örneklerimizden birisi. Son 8'den sonra bir ilmek ters ördüm. Kenarlıklarımı yapıyorum. Modelin arkasına dönüyoruz. Arkada tersi ters, düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Arkada tersi ters, düzü düz ördüm. Tekrar ön kısma geldim. Ön kısımda bu sefer modelin yapımını göstereceğim. Örneğimize kadar örüyorum. İlk ilmeği ters ördüm ve geçtim. Arkadaşlar modelimizde 8 ilmeğimiz vardı. İlmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Yani bu sondaki 4 ilmeği ön tarafa alacağız. Şimdi ilk 4 ilmeği bu şişime geçiriyorum. Kolaylık olsun diye yedek bir şiş aldım. İkinci 4 ilmeği yedek şişime alıyorum.
Bu yedek şişi bu tarafa şöyle arkaya geçirdim. Bakın ilk 4 ilmeği şu şişe geçiriyorum. Yerini değiştirmiş oluyorum bu vesileyle. Sonra arkadaki yedek şişe aldığım ilmekleri şu şişe geçiriyorum. Yedek şişi bıraktım ve bunları düz bir şekilde örüyorum. Bakın. Evet, ilmeklerin yerlerini değiştirdim. Düz bir şekilde örüyorum 8 ilmeği. 8 ilmek bittikten sonra örneğin başındaki ve sondaki ters ilmeğimiz. İşte örnek modeli bu şekilde yaptık. Şimdi diğerinde de göstereyim. Modelin başındaki tek ters ilmeği örüyorum. Sonra ilk 4 ilmeği şu şişime geçiriyorum. Sonraki 4 ilmeği yedek şişime geçiriyorum. Yedek şişi arka tarafa bırakıp ilk 4 ilmeği şu şişe tekrar geçirdim. Sonra yedek şişteki ilmeklerimi de geçiriyorum. Şu şişe. Yedek şiş kullanınca daha kolay oluyor. İlmeklerin çıkma ihtimali olmuyor. Bu şekilde ilmeklerin yerlerini değiştirdim. Düz olarak örüyorum. Düz olarak 8 ilmeği ördüm. Sondaki o tekli ters ilmeği de ördüm. Ve sırayı bitiriyorum.
Sıramız bitti. Sıranın arkasını dönüyoruz. Arka tarafta düzü düz, tersi ters öreceğiz. Arka sırayı da sayarak, birinci sıra olarak sayarak 5 sıra normal öreceğiz arkadaşlar. Arka sırayı bitirdim. Ön sırada da düzü düz, tersi ters öreceğiz. Dediğim gibi arka sırayı birinci sıra saydık. Ön sırayı ikinci sıra sayacağız. Bu şekilde 5 sıra gideceğiz. Arkadaşlar 5 sıra gittikten sonra tekrar ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Eminim herkesin çocukluğunda bu modelden bir kaza vardır. Tekrar bu ilmeklerin yerlerini değiştirmesini göstermek istiyorum. İyi anlaşılması açısından. Çok kullanılan bir örnek. İlk ilmeği ters aldım. İlk 4 ilmeği bu şişime geçirdim. Sonraki 4 ilmeği yedek şişime geçiriyorum. İlk aldığım 4 ilmeği bu taraftaki şişime tekrar geri alıyorum. Bunu bu tarafa şöyle koyayım. Yedek şişimdeki 4 ilmeği buraya alıyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerin yerleri değişmiş oldu. Ve düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. Çok kolay bir örnek ve çok da güzel görünüyor. Sonraki ilmeği ters aldım. Evet arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.